بَلَى مَنْ كَسَبَ سَيِّئَةً وَأَحَاطَتْ بِهِ خَطِيئَتُهُ فَأُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. 81. Ayet-i kerime. Bela, hayır, yani dediğiniz gibi değil. Men kim, kesebe, kazanırsa, yani yaparsa, kesbederse, ne kesbederse, ne yaparsa, seyyiyeten, bir kötülük yaparsa, evet, ve ehatat bihi, ve kötülük yapmakla birlikte, ehatat yani ihata ederse, kuşatırsa, bihi onu, yaptığı kötülük kuşatırsa, ki devam ediyor zaten söylüyor. Hatîetuhu, onun günahı, hatası, yanlışı onu kuşatırsa, feulaike, işte bu kimseler veya işte onlar, ashabı, ashabıdır. Yani ehlidir, topluluğudur. Ne topluluğudur? Ennar, ashabunnar, ateş topluluğudur, ateş ehlidir veya cehennem ehlidir. Hüm, onlar, yani günahı, hatası kendilerini kuşatanlar, fiha, orada, ateşte, halidun, ebedi olarak kalıcıdırlar. Toplu olarak söylersek, hayır, kim bir kötülük yapar ve günahı onu çepeçevre kuşatırsa, işte onlar ateş ehlidirler. Onlar orada ebedi olarak kalıcıdırlar. وَالَّذ۪ينَ